Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir lazanya tarifi paylaşacağım. Geçen gün yaptım. Gerçekten ev halkından da tam not aldı. Sizler de lazanya seviyorsanız eğer bu tarifi mutlaka denemenizi isterim. Ben lazanyayı büyük dikdörtgen bir fırın tepsisinde yaptım. Çünkü çok kalın ve katlı olmasını istemiyordum. Bizimkiler çok kalın sevmedikleri için siz daha kalın bir lazanya yapmak isterseniz fırın tepsisini kare olarak kullanabilirsiniz. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Lazanya için gerekli olan malzemelerin listesini ben buraya yazdım. Ekrandan daha rahat görüp kaydedebilirsiniz. Ayrıca tarifini yaparken de ben malzemeleri sizinle paylaşacağım. Tavamızı ocağa alalım ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yağımız iyice ısınınca 2 adet küçük doğranmış Ve 1 çay bardağı su. Bu kıymalı harcın sulu olmasının nedeni arkadaşlar, lazanya kuru olduğu için biz de böyle sulu bir sos hazırlıyoruz. Lazanyanın daha güzel yumuşamasını sağlıyoruz ve daha güzel bir lezzet oluyor. Evet, kıymalı harcımız hazır. Onu bir kenara alabiliriz. Şimdi beşamel sos yapımına geçelim. Bunun için bir tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı tereyağımızı alalım. Yağımız eriyince içerisine 3 yemek kaşığı dolusu unumuzu ilave edelim ve kavuralım. Unumuz kavrulunca tuz ve karabiberini ilave edelim. Sonra sütünü azar azar çırpıcıyla karıştırarak ekleyelim. Ve sürekli karıştıralım. Beşamel sosumuzun içerisindeki un topaklaşmasın. Bu şekilde karıştıra karıştıra kaynayana kadar pişirelim. Bakın, kaynamaya başladı ve pürüzsüz bir kıvam oldu. Çünkü sürekli çırptığım için. Evet, beşamel sosumuz da hazır. Şimdi lazanyanın yapımına başlayabiliriz. Bunun için ilk olarak hazırladığımız beşamel sostan tepsinin altına iyice sürelim. Bunu yapmaktaki amacımız lazanyaların altının kuru olmamasını sağlamak. Evet, şimdi üzerine lazanyaları yerleştirelim.
Videonun başında da söylemiştim. Şimdi tekrar edeyim sizler için. Ben büyük bir tepsi kullandım. Çok katlı bir lazanya yapmadım bunun için. Siz eğer daha kalın bir lazanya yapmak isterseniz kare bir fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Evet, lazanyaların üzerine tekrar beşamel sostan sürelim. Her tarafına eşit miktarda yayalım sosumuzu. Beşamel sosu her yerine eşit miktarda sürdükten sonra kıymalı harçtan ilave ediyorum üzerine. Sonrasında aynı işlemi tekrar uyguluyorum. Lazanya, beşamel sos ve kıymalı harç. Beşamel sosunuz ve kıymalı harcınız bitene kadar bu işleme devam edebilirsiniz bu şekilde. Son olarak bütün beşamel sosumu lazanyaların üzerine döküyorum.
Üzerine peyniri ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, lazanyam hazır. Yalnız hemen fırına atmıyorum. Bu şekilde 15-20 dakika beklemesi gerekiyor. Sonrasında 200 derecelik ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Evet, lazanyamız pişti. Bakar mısınız? Gerçekten mükemmel oldu. Nar gibi kızardı. Çok pratik ve mükemmel bir lezzet. Hepinize tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.